Merhaba arkadaşlar, bugün ikiz bebeklerimle hayır, havuz keyfi yapacağız.
Evet arkadaşlar, bugün sizler için havuzu hazırladık. İkra ve bebekleri havuz keyfi yapacak. Hadi bakalım, gir havuza. İkra bebeklerini yüzdürecek.
Hem de kıyafetli.
Evet, otur bakalım. Nasıl?
Çok güzel.
Hadi bakalım, bebekleri de yüzdür. Bakalım ikiz bebeklerine İkra.
Evet, bu kız arkadaşlar. Bu da erkek.
Evet, lol bebek de kendi kendine yüzüyor.
<laughs> Evet.
Kurban da yüzdür. Kurbağa kazaya kurban gitmiş. Kolu kopmuş kurbağanın.
Evet.
Hadi bakalım, toplarla oyna. Bir de böyle yüz bakalım. Denizde açılıyor İkra.
Anne bu da ismi ya Rabbi.
Tamam, oturabilirsin. Otur, ikiz bebeklerini de yüzdür.
Aa, bu da yüzüyor.
Bakalım nasıl yüzüyorlar.
Ana kız yüzmüyor.
Şuradan ben İkra'ya bir tane top alıp al sana.
Ana
Top kaçtı. Tamam, bir şey olmaz. Hadi. Yüzdür, bebeklerini yüzdürmeyi öğret. Lol bebek kayboldu.
Ana ana bebek.
Boğuldu mu?
Evet.
Aa, ördeklerin hani? Ördekler de takla atmış.
Ana bebek.
Köşedeler.
E, büyük nerede?
Bilmem. Büyük kaybolmuş. Boğulmuş. Aa, burada. Onun üstüne yavrusunu koy. İkisi beraber yüzsünler. Su mu atıyor?
Evet. Altından böyle yapıyoruz.
Hmm.
Ama bu su atmadı. Çok doldurmadım bakın.
Tamam, oyna bakalım. Kurban da al böyle. Kurbanı da yüzmeyi öğret.
Kuluk kuluk çeşmeye. Kuluk kuluk çeşmeye.
Yaralı kurbağa, yaralı kurbağa.
Bacağı kırıldı.
Evet, kurbağanın bacağı kopmuş.
Şimdi de ona bant, bant yapıştırdık.
Bacaksız olmuş. Onun adını bacaksız. Ha?
Şimdi bant yapıştırdık.
Evet.
Şişmedi çünkü.
Evet, tamir ettik kurbağamızı.
<laughs>
Nasıl? Keyifli mi?
Ne?
Yüzmek.
Evet.
Oturarak yüz bence İkra.
Anne ben böyle yapmayı seviyorum.
İkra oturarak yüz bir. Bakalım nasıl yüzüyorsun.
Bağlıyor hadi.
Can kurtaran, can kurtaran yok mu?
<laughs>
Aha, İkra boğuluyor, kurtarın. <laughs>
Arkadaşlar boğuluyorum, yardım edin.
Aha. Kurbağa da seni batırıyor suya.
Kurbağa basıyor.
İkra eğlenmeye devam edecek. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Zincirle basmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Abone olmayı unutmayın.
Evet.